Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizler için. Bugün çok kısa bir video atacağım çünkü birazdan arkadaşlarım gelecek ve yemek yiyeceğiz birlikte. O yüzden hazırlık yapmam lazım. O yüzden hemencik şöyle size kısaca özetleyeyim. Bitcoin şu anda gayet güzel bir şekilde, bakın zaten görebiliyorsunuz. Burada küçük bir flag oluşturmuştu. O flag'ı da yukarı doğru kırdı dün akşam ve şu anda da yükselmeye devam ediyor. 119.500 seviyelerine kadar geldi bu akşam. Ve genel anlamıyla şu anda markette çok olumlu bir hava var arkadaşlar. Ethereum'a da para akıyor. Bir yandan bakın 3000'i geçti şu an için. Aynı zamanda total ve altcoin'lerde de, yani total coin'lere baktığınız zaman gayet güzel bir yükseliş durumu söz konusu. Total 3 grafiğinde, yani altcoin'lerde de neredeyse en son trend çizgisine gelmiş vaziyetteyiz. Yani bu zaten muhtemelen bu akşam yukarıya dokunacaktır. Dokunduktan sonra da umarım böyle yukarı doğru bir kırılım olacaktır. Buradan aşağı doğru düşerse halimiz harap arkadaşlar. Ama ben öyle bir şey olacağını artık çok düşünmüyorum. Bitcoin'in hareketini bundan sonrasında devam ettireceğini ve önümüzdeki hafta muhtemelen 15'inden sonra ciddi yükselişler gelebileceğini düşünüyorum. 15'inde ne var? Çünkü 15'inde enflasyon açıklamaları var arkadaşlar. Enflasyon açıklamalarının ardından Bitcoin'de bir uçuş gerçekleşebilir. Hatta ve hatta bunun tepesine geldikten sonra buradan aşağıya değil bayağı yukarı yönlü de kırması olasılığı yüksek. Ama öncelikli olarak bunun bir tepesine gelelim arkadaşlar. Önceliğimiz bu. Sonrasına bakacağız. Bu arada da tabii ki bakın mesela Metaverse coin olan Sandcoin'de büyük bir yükseliş durumu söz konusu. Şu anda sonunda, yani ben bunu nerelerden aldım? 5 dolarlardan falan aldım bu arada. 0.7'lerden falan aldım. Sonunda yükselmeye başladı Sandcoin'de çok şükür. En dip noktasını aşmış vaziyette, bakın görüyorsunuz zaten. Yani altcoin'lerde de genel anlamda olumlu bir hava durumu söz konusu. Muhtemelen hepsi zaten yükselişe geçecektir önümüzdeki süreç içerisinde. Ama ilk yüze giren coin'ler için söylüyorum tabii ki. İlk yüze giren coin'ler dışındaki coin'lerle ilgilenmiyorum. Çünkü hepsini bir kumar olarak görüyorum. Diğerlerine ben herhangi bir şekilde yorum yapamam arkadaşlar. Bana sormanıza gerek yok. Bakın buradan açık açık söylüyorum. Eğer ki siz ilk yüze giren herhangi bir coin aldıysanız yükseliş bekleyebilirsiniz. Ne kadar yükselir bilmiyoruz. 20 kat olabilir, 30 kat olabilir, 40 kat olabilir, 50 kat olabilir. Ama 100 kat olmaz muhtemelen. Tabii ki bu 100'ün dışındakilerden 100 kat yükselecek olanlar var mıdır? 1000 kat yükselecek olanlar vardır. 10.000 kat yükselecek olanlar vardır. Ama netice itibariyle bunları bilemezsiniz. Bunlar kumar oynamakla eşdeğerdir benim için. Ben ilk yüze giren coinlere yatırım yaparım. Alacağımı alırım, 20, 30, 40 neyse artık, yani ne kadar çıkacaksa çıktığını alırım. Ondan sonra da çıkar giderim arkadaşlar. Ve şu anda da tam olarak bu noktaya gelmiş vaziyetteyiz. Yani artık çıkacak mı çıkmayacak mı bunu öğrenme noktasına gelmiş vaziyetteyiz. Bunun tepesi bizim için kritik önem taşıyor dediğim gibi. Önümüzdeki hafta dediğim gibi yani 15'inde çok ciddi veriler var. 16'sında çok ciddi veriler var. Sonrasında da en son Ya bu önümüzdeki hafta çok önemli bir hafta olacak yine ama çok büyük ihtimalle yukarı yönlü uçuşların gerçekleşeceği bir hafta yaşayacağız arkadaşlar. Hepimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Lütfen kanala abone olmadıysanız hala abone olun. Aşağıda bir yorum atarsanız ve beğen tuşuna tıklarsanız benim için çok makbule geçer arkadaşlar. Türkiye'nin en yavaş ilerleyen, en yavaş büyüyen kripto kanalı olabiliriz. Bunun için hepinize teşekkür edemiyorum <laughs> maalesef. Ama umarım ki bir gün bugünlere bakarak diyeceğiz ki vay be nereden nereye gelmişiz arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden sizlere katkınız için. Lütfen yardımcı olun, destek olun kanala, büyümesinde yardımcı olun ki ben de sizlere bunu daha fazla yapabilmeyi sürdürebileyim. Çünkü önümüzdeki süreçte gerçekten büyük kazançların olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda da şunu düşünüyorum ki eğer biz alımlarımızı ve satış noktalarımızı doğru belirlediysek muhtemelen bu sezonda çok başarılı bir şekilde çıkış yapacağız arkadaşlar. Başkaları çıkın çıkın diye şey yaparken biz tam zamanında ve hani tabii ki en üst noktayı beklemeyeceğiz belki ama tam zamanında çıkacağız. Yani o abuk sabuk hareketler gelmeden önce çıkacağız. Ve belki tekrar girmemiz de gerekebilir. O noktayı <clears throat> tekrardan konuşacağız arkadaşlar. O noktaya bir gelelim hele. O zaman tekrardan konuşacağız ama o zamana kadar şu an elimizdekilerin yükselmesini izleyeceğiz arkadaşlar hep beraber. Son olarak bir Bitcoin dominansına da değineyim. Bitcoin dominansı da arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir hareket yapmış olsa da aşağıya doğru kırmaya çalışıyor tekrardan ama yukarıya doğru yükselsek bile bundan sonrasında Bitcoin'in ben açıkçası yükseleceğine inandığım için Bitcoin'in yükselmesiyle beraber altcoin'lerde para akacaktır. Dolayısıyla Bitcoin dominansının şu anda aşağıya ya da yukarıya gitmesinin çok büyük bir önemi yok bizim için. Aşağıya gitmesi altcoin'leri doyurur. Yukarıya gitmesi benim için daha iyi açıkçası. Niye daha iyi? Çünkü yukarıya gittiği sürece bizim daha fazla benzinimiz var demektir. Daha fazla yakıtımız var demektir altcoin'ler için. Bu nedenle de ben açıkçası altcoin'lerin şu anda, pardon, Bitcoin dominansının şu anda düşmesinden yana değilim. Yükselmesinden yanayım. Her neyse yine uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlarım gelecek çünkü dediğim gibi. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Öpüldünüz arkadaşlar. Lütfen yardımcı olun, kanal büyüsün. Bakın 700 küsur abonedeyiz hala ya. Bir bin yapamadık şunu. Hadi lütfen. <laughs> Öpüldünüz. Seviyorum sizleri. Hadi kendinize iyi bakın.